Evet arkadaşlar, bugün Age of Civilizations Türkiye serimizin 3. bölümündeyiz ve İran en son beni çeşme yapmıştı. Evet, işimden geçmişti. Ben şöyle İran'ın içinden geçeceğim. Bir. Gir. Şu an bir bölümde 25 tane yer işgal edeceğiz. İşgal etmeyeceğiz, kurtaracağız. Gerçek Türkiye toprağına giremezsin kardeşim, söyleyeyim. Bak, buralar tam Türkiye toprağı değil. Ama gerçek Türkiye toprağına giremezsin. Biz şu an Irak toprağını falan şey yapıyoruz. Hakkari'ye mi girdin sen? Bir dakika, sen Hakkari'ye mi girdin? İçinden geçelim senin oğlum. Oğlum bak, senin içinden geçelim. Şu an İran'ı yeniyorum bu arada. Kaybediyorum sananlar varsa. Çünkü İran'ın ordusu kalmadı ve ben çok ordu bastım. Hem İran'ın ordusu kalmadı hem de şehri kalmadı bildiğin. Yani şehri kalmadı derken var da. Şu an. Bir dakika. Singapur sen nasıl geldin ya? Singapur pardon Endonezya'ymış. Allah için Endonezya bir git ya. Endonezya bak cidden. Endonezya bak. Kabul et, savaşmayalım bak. İkimiz de şey. Kabul et bak, savaşmayalım. İkimiz de kendi menfaatlerimizi koruyalım. Ulan. Beni getirtmeyecektin oraya. Şimdi bak, 6000 askeri var, nasıl yeneceksin diyenler varsa. Şuradaki Mehmetçiği görenler çatlayacak. Evet şimdi. Singapur'u yenebilirim. Bak Singapur. Bak. Baba Musul'u yağmalamış. Ben yağmalamayacağım yani. O yağmalasın dursun. Ben hiçbir şekilde yağmalamayacağım.
Ben onu en acı yerinden vuracağım. Başkentini yağmalayacağım. <coughs> Singapur bak adam ol. <coughs> Ya tamam lan. Gel lan, Ankara'daki orduyu getiriyorum. Ankara'da hangi ordu var diyorsanız bu ordu var. Endonezya mıydı? Yani Endonezya bak. Şimdi senin içinden geçtim oğlum. Pakistan bu arada sen neden saldırmadın buna? Endonezya içinden geçtim senin oğlum. Bak şuradaki Endonezya değil mi? İyi bak. Çin senin aram iyi mi? Çok kötü. <laughs> Kiminle aram iyi? Tayland yok. Avustralya yok. Hindistan evet, Hindistan'la aram iyi. Hindistan ticaret talep et. Savaş ilan et. Endonezya evet. Endonezya'nın içinden geçtim şimdi senin ha. Mübarek içinden geçtim. İçinden geçtim şimdi senin ha. Endonezya bekle lan beni. Lan yeter yeter, bana bir sıra gelsin yeter ya. Lan ikidir siz basıyorsunuz yeter. Allah aşkına ya. Oğlum bu ne, kolesi falan mı girdim ben Monopoly'de? Ulan Hindistan gir şuna. Hindistan gir şuna. 4 medeniyetler. Pakistan gel. Pakistan. Ticaret talep et. Savaş ilan et. İran seç. Ulan yeter yeter. Ben bir dakika keseceğim. Lan oğlum bir Letonya'sı kalmıştı. O da girdi. Ben şimdi Almanya'yı bekliyorum. Almanya girecek birazdan bana. Ben Almanya'yı bekliyorum.
Sen şey yapsana.
Bu arada bak cidden Almanya girebilir bu arada. Söyleyeyim yani size. Bu arada ya ben keseceğim. Allah için işinden geçeceğim ben bunları. Evet arkadaşlar, sonunda İran Savaşı'nı bitirmeyi başardım. Aslında biraz Türkmenistan, Afganistan ve Pakistan sayesinde oldu. Şu toprakları alabildim. Normalde ölecektim ama kurtardım, şu toprakları aldım.
Şimdi Suudi Arabistan bana savaş açtı. Ben savaştan sonra tekrardan göstermeyeceğim. Direkt ben orayı keseyim. Evet arkadaşlar. Suudi Arabistan'ın çoğunu aldım ama daha savaş bitmedi. Ben savaşın bitmesi ne kadar keseceğim. Çünkü size savaş şu an göstereceğim. Ondan sonra keseceğim. Şu an şöyle. Bizimkileri tekrardan savaşa çağırdım. Onlar da giriyor. Neyse ben kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim istediğim topraklar şöyle. Ben şuraları istiyorum. Ve şöyle kıyıdan yerler alacağım. Bakın. Şurada bir yerde önemli bir toprak vardı. Orayı almayacağım. Bakın şimdi. Şurayı almayacağım. Gideceğim. Şurada hangi yerde liman vardı? Liman olan bir yeri seçeceğim. Oradan farklı yerlere saldırabileceğim. Liman olan yer. Nerede liman olabilir? Bir dakika. Ben şimdi geri diyeceğim. Evet. Liman. Var mı liman? Jeddah. Jeddah. Burayı almam gerekiyor. Şöyle tak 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 tak. Tamam, iyi oldu öyle. Geriye kalanlar da ne alırsa alır bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar 3. bölüm buraya kadar olsun. Hem ekonomiyi geliştirdim. Araştırma yaptım ben biraz. Araştırma normalde şöyle sıfırken ben biraz araştırma yaptım. <laughs> Böyle konuşma arasında. Arkadaşlar bu bölüm buraya kadar olsun. Hem yani asiler geldi, bir dakika. Asiler geldi, ben kesiyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük buraya kadar olsun. Yani bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.